Arkadaşlar Ümit Bey de şöyle camları sildi. Vallahi tertemiz oldu. Ellerine sağlık. Ben de hemen süpürgemi yaptım. Artık yatağımın altını halıyı kaldırıp vilada yaptıktan sonra bu oda tamamdır. Vallahi şu aynalar mis gibi olunca içim o kadar rahat oluyor ki anlatamam. Evet arkadaşlar, bir güzel yatak odasını temizledik, topladık. Güzel bir temizlik oldu gerçekten. Şimdi ise şöyle yorulduk artık, dinlendik. Böyle ocağımı da mis gibi tertemiz yaptım. Kavanozlarımı yeniden doldurup arkadaşlar, tabi oraları çekemedim. Biz puding yapacağız ama bu pudingi nasıl yapıyorum biliyor musunuz? Supangle gibi oluyor. Sütünü biraz daha az koyup içine şöyle seksen gramlık bir bitter çikolata koyuyorum. O kadar yoğun ve güzel oluyor ki arkadaşlar, gerçekten bunu denemelisiniz. Hiç unmuş, yağmış, bilmem neymiş hiç gerek yok. Bir paket puding, bitter çikolata ve süt işinizi görecektir. İsterseniz beraber yapalım. Bir paket pudingimi boşaltıyorum. Evet, şöyle son bardağımı da hemen içerisine sütümü ilave ediyorum. Normalde arkadaşlar puding poşetlerinin arkasında biliyorsunuz ki üç buçuk su bardağı yazar. Ve Ümit Bey'in saç kurutma makinesi sesi çıkıyordu. Normalde arkadaşlar biliyorsunuz puding poşetinin arkasında üç buçuk su bardağı süt yazar. Fakat ben üç su bardağı süt koydum. Biraz böyle karıştırıp kaynatmaya başladıktan sonra çikolatasını ilave ediyorum. Çünkü şimdiden atarsam dibine yapışıyor. Aman ha, başta atmayın diyorum. Evet, şimdi ocağımı orta ateşte açtım arkadaşlar. Artık böyle çırpmaya başlıyorum. Bu arada sizler neler yapıyorsunuz bakalım, nasıl geçiyor? İki gün hafta sonu yasaklarınız nasıldı? Neler yaptınız evde? Biz arkadaşlar sizler için bol bol içerik ürettik. Hatta kumbara açılımını yaptık. Evet, yaklaşık bir senelik kumbaramızı patlattık. Çok güzel ve eğlenceli bir video oldu. Onu da izlemediyseniz hemen bundan bir önceki videoda zaten bulunacaktır. Evet, bu şekilde bizim günlerimiz böyle geçiyor arkadaşlar. Bir ara çok korktuk kuaförler kapanacak diye, biliyorsunuz ki eşim berber, erkek kuaförü. Bu yüzden biraz korkmuştuk ama çok şükür kapanmadı. Tüm tedbirleri zaten alıyorlar. Ellerinden geleni yapıyorlar.
Tedbir bizden, tevekkül Allah'tan diyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar ben bunu bu şekilde ara ara çırpmaya devam edeceğim. Artık dediğim gibi kapatmaya yakın son taşım bitter çikolatamı da ekleyip kuplara koyacağım.
Evet arkadaşlar, şu anda pudingimizi yapıyoruz. Tabii ki ben evladıma yardım ediyorum. Evet, muhteşem bir puding olacak.
Evet, sizin eliniz değerli Ümit Bey.
Çünkü, çünkü ben bu işe aşkımı veriyorum.
Güzel olmaz mı?
Vay, gene
Genelde sevgi katılır ama sen aşk mı koyuyorsun bugün? <laughs>
<laughs> Bugüne özel olsun diyorum.
Evet.
Hem o kadar çalıştım, üstüne bir de puding yapıyorum.
<laughs>
Yani olacak iş değil ama ne yapacağım işte.
Senin ellerinden daha güzel oluyor çünkü. <laughs>
Dayanamıyorum yani, dayanamıyorum yani.
Evet, hadi bakalım pudinglerimiz hazırlaya dursun. Ben de kuplarımızı çıkarayım. Vay arkadaşlar, kıvama bakar mısınız? Şu an tabii şeyle çok belli olmuyor. O kadar güzel oldu ki. İşte arkadaşlar son taşımda artık çikolatamızı da ekleyip bir taşım daha kaynattık. Şimdi kuplarımıza dökeceğiz.
Evet arkadaşlar, tam ağzıma layık bir.
Puding oluyor.
bol çikolatalı. Şu an çok heyecanlandım.
Evet.
Hadi bakalım. Dök aşkım.
Arkadaşlarım, güzelliklerim. Şimdi bana hiç öyle kepçeymiş şeymiş yok abicim, öyle bir şey.
Ne kepçesi ya, ne kepçesi ya.
Şöyle anam babam usulü ne yapıyoruz?
Al dev, al devir.
İşte bu kadar. Doğallıktan yanayız. Ne kadar doğal bir kanalız. <laughs> Görün arkadaşlar.
<laughs> Aynen.
Evet.
Ha.
Şimdi
Aşkım şu ikinci benim olsun, o daha fazla oldu ya.
ay Allah'ım.
Sanki üçüncü de.
Bir şey diyeyim mi? Bence dört, beşinciye de gerek. Kamerayı kapatıp kup verebilir misin?
Of. Harika. Ellerimize sağlık.
Ver aşkım. Afiyetler olsun Ümit Bey.
Bu bize fazla arkadaşlar. Buyurun gelin akşama.
<laughs> Selam herkese. İkinci günden.
Herkese merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Evet, dün biz artık pudingimizi yedik. Akşam yemeğimizi de yedik ve serildik.
Evet.
Çünkü dün bol temizlikli geçmişti ve ben sadece yatak odasını çekebilmiştim. Ama gerçekten hızlı hızlı yapmak istedik artık. Ümit Bey de dün evdeyken. Bu şekildeydi. Kahvaltımızı yaptık ve şimdi dışarıya çıkacağız. Ben bot alacağım arkadaşlar. Kış geldi artık. Zaten söylüyordum ne zaman <laughs> almak istiyordum. Hafta sonu yasaklar oluyor. E, hafta içi de Ümit Bey çalışıyor. Ne yapacağız dedik. En iyisi işe gitmeden şöyle hemen bir dolaşalım bakalım. Ondan sonra sen işe, ben evime dedim.
Evet.
Bu şekilde biz size selam vermek istedik çıkmadan.
Yani kısacası öğle arasını değerlendireceğiz arkadaşlar.
Aynen öyle. Hadi bakalım, dışarıda görüşürüz.
Görüşürüz.
B'de terliği mi alsak acaba? Ay geçen sene şu terliklere çok baktım almak için. Geçen on beşti. Bu sene yirmi olmuş. Her zaman arttığı gibi. Evet. Hmm, şunun rengi de güzelmiş. Hmm, şundan almıştım evet ve iki gün sonra yırtılmıştı resmen. Kenarlarından çıkmıştı. Arkadaşlar her şey iyi güzel hoş da böyle e, bir yere girdiğim zaman orada vlog çekmek gerçekten benim için oldukça zor. Mesela böyle herkes seni izliyor, seni şey yapıyor vesaire. Yani alışmak biraz güç. Zaman alıyor. Mesela şu an bile karşıdan gelen insanlar var. Bana bakıyorlar yani ama ben şu anda hiç çaktırmıyorum. Telefonu dik tutsam hadi görüntülü falan konuşuyor derler ama yan tuttuğum zaman gerçekten garip oluyor. Neyse galiba buna alışmam zaman alacak. Aslında kaç aydır bu platformdayım ama dışarıda vlog çekmek gerçekten biraz sıkıntı. Ensedeki botlar bu şekildeymiş.
Yaptım. Ramazan Bey klima çalışmıyor. Baksana bir. Karşı düğme basılmıyor.
Bu açık mı?
Ha şey yapmışlar o zaman. Tamam üstten.
O şey ya.
Otomatikman kapanmış herhalde.
Dışarıdaki o şeyi sökerek. Ondan.
Hayır, ışığı falan hiç yanmıyor.
Şuran tam kapalı.
Misafirlerimiz, L C Waikiki nokta com'dan mağazadan hemen gelsin hizmetiyle satın aldılar. Yumuşacık kazaklar ve sezonun diğer vazgeçilmez parçaları mağazalarımızda sizleri bekliyor. Soğuk havanın tadı L C Waikiki'de çıkıyor. Keyifli alışverişler. Önümde hayat üstümde.
Civciv sarısı. Çok güzel.
Bunu bu aynı değil mi?
Bu kış L C Waikiki ile çok renkli ve sıcak geçecek. Montlar, kabanlar, yumuşacık kazaklar ve sezonun diğer vazgeçilmez parçaları mağazalarımızda sizleri bekliyor. Soğuk havanın tadı L C Waikiki'de çıkıyor. Keyifli alışverişler.
Mutluyum çünkü alışveriş yapmıştım. Gerçekten içeride bir saattir neredeyse kıpkırmızı kesildim yani ve akşam olmuş. Şimdi ne yapıyoruz? Artık eve doğru geçelim. Evet, zaten yeterince zaman kaybettik. Evet, bilin bakalım nereye geldim. Evet arkadaşlar, epey yoruldum. Çekemediğim yerler de oldu ama çektiğim halde bile bir sürü yer gezdim. Gratis'e, L C Waikiki'ye gittim. Daha sonra bir tane züccaciyeye girdim ama gerçekten bu saat olmasına rağmen niye böyleydi bilmiyorum. Normalde seyrek oluyordu, kalabalıktı. O yüzden kamerayı açmayı bırakın, korktum, girmedim içeriye. Bu arada bir şey fark ediyor musunuz bende? Uçuk çıktı. Neyse, velhasıl kelam. Ben kimin yanına geldim bakın.
Merhaba arkadaşlar.
Ümit Bey'i yerinde ziyaret ettik. Yani dükkanına geldim. Evet, kimsecikler de yokmuş arkadaşlar. Yeni temizlik yapmış. Ferah ferah oturdum şu an.
<laughs>
Hemen geldi bir kolonyaladı beni, dezenfekte etti.
Evet, dezenfekte ettim. Ondan sonra aldım içeriye.
Aynen, sonuçta o kadar yer gezdin dedi. Bence de doğru.
Evet.
Evet, bu şekilde biz şu an dinleniyoruz. Bir kahve molası yapalım mı? Hadi yapalım. Tatlım. Fıstık. Gel bakayım buraya. Sen ne kadar tatlısın ha? Sen kime bakıyorsun böyle ha? Tıraş mı olmaya geldin? İlgilensene müşterilerine Ümit Bey.
Bana bakıyor.
Mehmet sana bakıyor. Tıraş olacak Ümit. <laughs> Ne diyorsun bu müşteriye? Evet arkadaşlar, misler gibi kokuyor. Benim kahvem geldi. Ümit Bey de kendine şöyle tabii ki de tavşanı çay söyledi.
Benim de çayım geldi. Evet, teşekkür ederim.
Gerçekten çok güzel kokuyor. Evet, şimdi duman üstünde kahvemizi keyifle yudumlayacağım.
Evet.
Hadi bana müsaade.
Barajı izleyeceğiz. Masumlar Apartmanı'nı izleyeceğiz ama hafta sonu sınavım var.
Sadece baraj.
Peki ona kim çalışacak Ümit Bey?
Bu arada bot almaya ben kendim gittim. Daha doğrusu bot bakmaya diyeyim. Böyle Waikiki olsun, birkaç mağaza vardı, ayakkabı mağazası. Oralara sen bak dedi Ümit Bey. Sonra beraber sen kararlaştıralım. Sonra aklına hangisi yatıyorsa gidelim alalım iş çıkışı dedi.
Aynen.
Ve saat şu anda beş. Biz sabahleyin çıktık evden ve şu an saat beş oldu. Ben daha eve gideceğim de yemek hazırlayacağım da vesaire vesaire. Allah'tan dünden köftelerim vardı arkadaşlar.
Akşam yemeğinden kalan. O köfteleri ısıtırım. Yanına da bir de tavuklu makarna yapacağım. Pardon, tavuklu salata yapacağım. Onu ben yerim. Ben köfte fazla sevmiyorum. Et sevmediğim için maalesef. Ümit Bey de köfteleri yer. Nasıl menümüz?
Ne güzel.
Nereye izliyorsun?
Güzel.
Ne? Selena izliyor. Selena.
Ya çocukluğumda kaçırdığım bölümleri izliyorum.
Bakar mısınız? Selena izliyoruz burada.
Aynen.
Evet, hava kararmaya başlayacak arkadaşlar yavaş yavaş artık. Ümit Bey'in de e, herhangi bir randevusu kalmadı zaten. O yüzden onu da kaçırıp artık evimize geçeriz. O zaman nerede görüşürüz? Mağazada, ayakkabı mağazasına tekrar gideceğiz. Çünkü karar verdim az çok hangisi olabileceğini. Yine bir tane Ümit Bey'in önerdiği var. Oraya ben uzak diye gitmemiştim.
Ben karar verdim.
Aynen öyle.
Ama yine ben karar verdim.
Ee, evet ben çok kararsızım gerçekten. Kız kardeşime attım. Fotoğrafını Ümit'e attım. Yani arkadaşıma attım. Ancak karar verebildim. Bu şekilde.
Üçü ortak değil mi bu attıkların?
Evet, evet aynen.
Ortak karar.
Ortak karar. Kardeşim de Hatice de onu beğendi.
Yani.
Ee, bu şekilde. O zaman bot alırken görüşürüz, olur mu?
Şu anda Ebru Hanım'ın alışverişleriyle uğraşıyoruz.
Sizce nasıl? Bence çok güzel. Ben beğendim aslında ama biraz böyle kaba mı duruyor?
Ya kaba durdu bence. Bu arada botumuzu aldık. Şöyle göstereyim.
Şişme.
Az sonra evde gösteririz.
Evet, az sonra size de göstereceğim. Demiştim ki aklımda bir bot var. Herkesin karar verdi. Onu alacağım dedim. Ama ne benim dediğim oldu ne başkalarının seçtiği oldu. Yani böyle olacağını tahmin etmiştim.
Aynen.
Evet, şimdi o zaman ben yeni, evet, ne varsa kendiminkinde var diyorum.
Sıkıldın, bunaldın. Anlıyorum seni.
Ve işte bak böyle incecik ama aynı zamanda aynı görevi görüyor.
Evet. Ben de böyle işte.
Görüyorum.
Anca kamera çek. Şunu tut, bunu tut. Şöyle gördüğünüz gibi.
Bu botları elleyemem. Bunu hiç elleyemem.
Bir elle bakalım bir.
İçim çok şey oluyor. Elleyemiyorum kadife.
İstersen bir dene yani onu.
Evet.
Tamam, dene, alacağım sana onu.
Bak bak ya, gıcıklık yapıyorsun.
<laughs> Dene, alacağım sana onu.
Benim için biliyorsun.
<laughs>
Bak sana ben bir şey göstermek istiyorum. Bunlar bu sene, bunlar bu sene moda oldu. Ama bir şey değil mi? Bir gram beğenmiyorum.
Hı.
Zevk meselesi ama gerçekten bu nedir ya? Bu nedir?
Ya öyle mi? Zevk meselesi tabii canım.
Sana şunu alacağım.
İsteyen giyer yani.
Sana bunu alacağım.
Hadi aşkım, hadi. Hadi. Evimize gidelim, akşam oldu.
Evet. Hadi arkadaşlar biz eve gidiyoruz.
Daha yemek yiyeceğiz.
Evde görüşürüz.
Evde görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar biz eve geldik ama öncelikle size Waikiki'den aldığım şu kışlık triko. Aşkım yakınlaştırabilir misin?
Botlar da arkadaş benim seçtiğim botlardan.
Evet, gerçekten botlarımı beğendim arkadaşlar, biliyor musunuz? Çok hoşuma gitti.
Evet, güzel.
Yani oldukça beğendim açıkçası. Evet, özetle arkadaşlar bugün aldıklarım triko pantolonum. Sonra çok tatlış bir tane pijama takımı aldım. Gerçekten bunun kumaşı vesaire çok güzeldi. O kadar kararsız kaldım ki arkadaşlar. Yani kahve tonunda bir ayakkabı beğenmiştim normalde. Hatta kız kardeşim böyle WhatsApp'tan attıklarım herkes onu beğenmişti. Ama bunu ayağıma giyince çok sade geldi gözüme. Sade seviyorum ama çok sade gelmişti. Bir giydim, o kadar rahattı ki. Ve bence rahatlık daha önemli diyerekten bunu almış oldum. Evet, şarjım son otuz saniyede kapanacak. Evet, yemekte görüşürüz.
Arkadaşlar, yoğun geçen bir günün sonunda evimize gelmiş bulunmaktayız. Yemeğimizi yedik. Çayımızı da içeceğiz az sonra Ebru Hanım'ın ellerinden.
Tavşan kaya.
Tabii ki yaparsa.
<laughs> Yaparım canım.
<laughs> Yemeğimizi şöyle bir kısaca çektik. Şimdi veda zamanı diyoruz.
Evet.
Evet. Bizi buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna basmayı ve bizlere abone olmayı unutmayın.
Ve bizlere hoşça kalın.
Güle güle.